Hepinize merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda malum yaz ayları sıcaklar çoğaldı, arttı. Bilgisayarlarımız da bu durumdan aşırı etkilenmeye başladı. Ortam sıcaklığında kış aylarındayken çok rahat çalışıyorlardı. Ama şimdi ortalama sıcaklıklar 25 derecenin üzerine çıktığı zaman haliyle bilgisayarlarımız da 70'li, 80'li, 90'lı dereceleri görmeye başladı. Peki bu durumda ne yapabiliriz? Yapmamız gereken bilgisayarımızı elimiz eğer yatkınsa bilgisayarımızı sökeceğiz. Söktükten sonra termal macunlarını, petek temizliğini bunları yapmaya çalışacağız. Bunları yapamıyorsak ne yapmamız gerekiyor? En azından bir çözüm olarak bilgisayarımızın altına bir soğutucu falan koyabiliriz. Onu bir soğutmak için destekleyebiliriz. Bunu da yapamıyorsak mecburen bilgisayarımızı bir yetkili servise götüreceğiz. Termal bakımlarının temizliğini yapılmasını isteyeceğiz. Şimdi söküm işlemlerimize geçip işlemlerimize başlayalım arkadaşlar. Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi bilgisayarımızı önümüze aldık. Şimdi bilgisayarımızı sökmeye başlayacağız. Sökmeden önce bilgisayarımızın ilk önce yapmamız gereken işlemlerden birisi tabii ki altını çevirip bataryasını çıkartmamız gerekiyor. Bataryasını çıkartalım hemen. Bilgisayarımızın ilk önce sökmemiz gereken yerleri servis kapaklarını açmak. Servis kapaklarını açtıktan sonra gerekli adımları yavaş yavaş izleyeceğiz arkadaşlar. İlk önce yavaş yavaş açalım. Bu arada söktüğümüz vidaları da boylarına göre ayırırsanız sizin için daha iyi olacaktır. Hangi vidayı nereden söktüğünüzü bilirseniz. Eğer karıştırırsanız, unutkanlığınız varsa bir yere boyutlarına göre, ebatlarına göre not alıp o şekilde hangi vidanın nereye ait olduğunu daha kolay bulabilirsiniz. Şimdi hard diskini çıkaralım. Hard diskinin çıkarılma yönü bazı bilgisayarlarda kaydırarak çıkarılır. Bazı bilgisayarlarda ise bu şekilde yukarı kaldırarak çıkarılabilir. Şimdi soketini çıkaralım buradan hemen. Şu şekilde bize engel olmayacak yere koyalım. Hemen alt kapağı açalım. Diğer alt kapağını da açtık. Bize engel olmayacak parçaların hepsini ayıralım kenara. Bunu da alalım buradan.
Ben buradaki Güney Köprüsü'nün üzerine daha önce pasif soğutucu koymuşum arkadaşlar. Onu da aldık. Diğer harddiski de çıkaralım. RAM'lerimizi ayıralım. Başlarındaki iki mandalı ayırarak çekerseniz kendini bırakacaktır zaten. Şu şekilde iki tane mandalı vardır. Bıraktığınızda kendini salar. Burada Wi-Fi kartımız var. Wi-Fi kartımızın üzerindeki termal bantları sökelim ve kartımızı sistemden ayıralım. Bilgisayarımızın içinde ilk önce yapmamız gereken işlemlerden birisi, bize engel olabilecek parçalar varsa onları sistemden ayırmamız gerekiyor arkadaşlar. Kablolarını da çıkaralım. Görmüş olduğunuz gibi parça bilgisayarımız içine kaçtı vidası. Hemen kartımızı da alalım, kenara koyalım. Burada yavaş yavaş sırayla bütün parçaları sökmeye başlayacağız. Şimdiki sıradaki parçamız DVD sürücümüz. DVD sürücümüzü tutan parça vida burada. Onu hemen sistemden ayıralım. Şimdi bunu yavaşça çekelim. Görmüş olduğunuz gibi hemen çıktı buradan. Bunu da engel olmayacak şekilde kenara aldık. Arkadaşlar bu arada bu bilgisayar HP marka. HP bilgisayarların sökmesi biraz zordur. Yani bir anakarta ulaşmak için birçok vidayı sökmeniz gerekiyor. Çoğu bilgisayarlarda bu işlemler kolaydır. Alt taraftan servis kapaklarını açarak soğutucu bloğun olduğu yere kolayca termal macun sürerek işleminizi yapabilirsiniz. Bir önceki videomuzda da HP bilgisayar sökmüştük. O videoya da sağ üst köşeden ulaşabilirsiniz. Şurada görmüş olduğunuz gibi görünmeyen vidalar var. CD sürücüsünün altından çıkıyor. Bu vidaları sökmeyi unutmayın.
Şöyle bir gözle kontrol edin. Sökmüş olduğunuz, unuttuğunuz vida var mı? Onları bir gözle kontrol ettikten sonra bilgisayarımızın diğer yüzünü çevireceğiz şimdi. Hemen buradaki kapağı çıkartmaya çalışacağız. Hemen altında flex kablo var. Ona dikkat etmemiz gerekiyor. Kopartmamamız gerekiyor. Burada ne yapacağız? Klavyenin vidalarını ayıracağız önce. Şimdi yavaşça klavyemizi yukarı kaldıralım. Klavyenin altında da bir flex kablo var arkadaşlar. Onu da hemen tırnağını yukarı kaldıralım. Bazı bilgisayarlarda ittirme olarak çalışır, bazılarında ise mandal kaldırma olarak çalışır. Hemen klavyemizin flexini ayıralım. Klavyemizi de kenara alalım. Görmüş olduğunuz gibi power butonlarının ve ses dokunmatik tuşlarının bağlı olduğu buton. Bunu da hemen bu da kaydırmaymış. Bunu da söktük. Bakın unutuyorduk. Buradan bir parça çıktı hemen. Hemen onu da alalım. Görmüş olduğunuz gibi ayırdık hepsini. Şimdi burada yapmamız gereken işlemlerden biri üst kapağımızı almak. Üst kapağımızı almadan önce burada bulunan hoparlör kablolarını, ekran soketlerini, bu kabloların hepsini ayıracağız. Bunu yapmak içinse yavaş yavaş şu parçayı ayıralım. Dibinden tutup çekin mümkünse. Kablosundan çekmeyin. Ayırdık. Burada bazı soketlerimiz var. Yan tarafa giden USB soketleri, hoparlör soketleri, alt tarafa giden touchpad'in soketi. Bunları tek tek sökmemiz, ayırmamız gerekiyor kablolarını. Aynı şekilde ekranımıza giden display kablosu, onu da çıkarttık. Şimdi ise ekranımızı sökmeye başlayacağız. Ekranımızı sökerken arkadan tutmamız gerekiyor. Düşebilir arkaya doğru. Ya da tek vida kaldığında bir tane vidanın yatağını ya da yuvasını kırabilir. Şurada görmüş olduğunuz gibi biraz önce sökmüş olduğumuz Wi-Fi kartının kabloları var. Bunları da ayırmamız gerekiyor. Çünkü bunların antenleri ekranın arkasında olduğu için bunları fark etmeyebilirsiniz.
Bir adet ok işareti ve karşısında vida var. Aynı şekilde anakartın üzerinde bunları görmemiz gerekiyor. Ve takarken de aynı yerlerine takmamız gerekiyor. Bakıyoruz buralarda başka var mı? Şu anlık göremedim. Gözüme çarpmadı. Şurada bir kart var. CD-ROM kartı. Onu da vidasını sökelim. Alalım şu şekilde. Şimdi yavaşça bir kaldırmayı deneyelim. Bakalım kalkıyor mu yerinden. Evet, yerinden kalktı. Şu şekilde altından tutarak yavaşça alalım. Bunu da bir kenara alalım. Şimdi anakartımız görmüş olduğunuz gibi elimizde. Burada yavaş yavaş buradaki vidaları sökeceğiz. Bu arada fan soketini de çıkartmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi bütün vidalarımızı çıkarttık. Şöyle çevirelim geri. Düşen vidası var mı? Yok. Burada yapmamız gereken şu işlemcimiz, bu kuzey köprümüz, bu da ekran kartımız. Şimdi sırayla bunların temizliğine başlayalım. Elime şu şekilde bir ıslak mendil aldım. Islak mendille yavaş yavaş temizleyeceğim parçaları. Bunları kulak pamuğuyla da temizleyebilirsiniz. Aralara giren parçaları. Herhangi bir fırçayla da temizleyebilirsiniz.
Üzerindeki direnç gibi komponentleri kırmamaya çalışın. Üzerinde silikon termal macun kalıntıları olmamasına dikkat edin. Anakartımızı temizledik. Bununla işimiz bitti. Hatta şuraları da temizleyelim. Bazı tozlar var burada. Şu şekilde. Diğer yüzünü çevirelim. Ben buralara zamanında termal petler falan koymuşum. Şimdi soğutucu bloğumuzun bakır blok yani onun da üzerindeki termal macun kalıntılarını silelim. Ben yıllık olarak termal bakım yenilemesi yaptığım için çok fazla donmuyor parçalar. Parçalardan ziyade demek istediğim termal macunlar arkadaşlar. Üzerlerini güzelce temizliyoruz. Buralara kesinlikle eğer donmuşsa tornavida falan sürmüyoruz, kazımıyoruz. Eğer kazırsak burada bir çizik oluşacaktır. Bunun olmasını istemeyiz arkadaşlar. Görelim. Şimdi burada bir nokta var. Şurası işlemcimizin soğutucusu. İşlemcimizin soğutucusunun hemen altında şurada görmüş olduğunuz gibi bir güney köprümüz, kuzey köprümüz var. Bu kuzey köprüsünü soğutmak için daha önceden burada biraz önce arkada göstermiş olduğum gibi bir tane böyle termal pet vardı. Biz ne yaptık? O termal pedi iptal ettik. Bunun yerine bunun arkasına bir tane 1 milimetre kalınlığında bakır pul koyduk. Altında da termal yapıştırıcı yapıştırdık. O şekilde bunu tutturduk. Ve boşluğunu da, ikisinin denk gelme boşluğunu da ayarlamış olduk. Ben onu zamanında ayarlamıştım. Şimdi anakartımızı şöyle biraz bizi rahatsız etmeyecek bir yere aldık. Şimdi görmüş olduğunuz gibi buralara hava kaçırmasın diye ben bant yapmışım. Bantlar atmış. Büyük ihtimal havayı buradan veremedi. Buralardan kaçırdı. O yüzden yüksek sıcaklığa maruz kaldı. Hemen fanımızı da açalım. Şu bantları sökelim. Aslında çok da fazla kirli değil arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Şu an temiz sayılır içleri. Burası da öyle. Petekler temiz. Şöyle ışığa doğru tutup baktığımda içinin temiz olduğunu görüyorum. Aynı şekilde ekran kartının bloğu da öyle temiz. Eski HP bilgisayarlarda böyle iki tane kullanmıyorlardı. Ekran kartı için ayrı CPU ve CPU ve Kuzey Köprüsü için ayrı soğutucu kullanmıyorlardı. Tek soğutucu kullanıyorlardı. Hepsi sırayla onun üzerinden geçiyordu. Ama bunda güzel bir sistem yapmışlar. Boru böyle dolaşıyor, buraya geliyor. İkisi de etkin şekilde hem buradan hava vererek hem buradan hava vererek soğutmaya çalışıyor onu. Bunu isterseniz bir suyun altında, basınçlı suyun altında temizleyebilirsiniz aralarına giden pislikleri temizlemek için. Biraz sonra ben de öyle yapacağım. Temiz de olsa gene bir suyla temizleme yapacağım.
Burada görmüş olduğunuz gibi termal petler var. Bu termal petler ise şuradaki bobinleri soğutma yapıyor arkadaşlar. Bakalım nerelere denk geliyormuş. Yani şuradaki RAM'leri. Bunlar bunlara denk geliyormuş. Bunda ise hiçbir şey yok. Boşuna buraya termal pet koymuşlar. Ne alakaysa. Şimdi yıkama işlemlerine geçeyim arkadaşlar. Arkadaşlar soğutucu bloğumuzu temizledik. Suyla yıkadık ve kuruttuk. Geri geldik saç kurutma makinesiyle. Şimdi bloğumuzu yavaş yavaş toplayalım. Fanımız temiz. Çok fazla pislik yok. Bunu kurcalamayacağım fazla. Hemen yerine geri yerleştirelim. Şu şekilde koydum üstüne. Kartı alayım, siz de daha iyi görün. Bu şekilde koyduk. Koyduktan sonra arka yüzünü çeviriyoruz ve vidalarını takmaya başlıyoruz arkadaşlar. Vidalarımızı takma işlemimiz bitti. Şimdi ise soğutucu bloğumuzun şu kenar kısımlarından görmüş olduğunuz gibi buraya vida giriyor. Fanın olduğu yere içeri. Bu bölümleri kapatmamız gerekiyor hava kaçmaması için şu bölümleri. Buradan da içeri giriyor vida. Bunların olmaması gerekiyor. Şimdi ne yapacağız? Isıya daha dayanıklı olan termal bantlardan kullanmak istiyorum ben. Şunlardan. Onlardan koyalım. Ve oraları bantlayalım. Buradaki hava çıkışını engellemiş olacağız bu şekilde. Normalde buralarında fabrikasyon olarak bant oluyor. O bantları çıkarttığınız zaman tekrar yapıştıramıyorsunuz yerine geri. Şimdi geldik sıraya. Şimdi geldik, sırada ne var? Termal macun yenilemesi. Soğutucu petlerimiz, yani iletken petlerimiz burada duruyor. Sadece ısıyı iletiyorlar. Şimdi oldukça güçlü olan Cooler Master Maker termal macun kullanacağım. Zannetmiyorsam geçmişini unuttum ama 11 VMK bir iletkenliğe sahipti. Şimdi onu takalım. Sürelim yerine.
Şu kadar parça sürmemiz yeterli arkadaşlar. Aynı şekilde kuzey köprüsüne de sürüyorum. Ekran kartını da sürüyorum. İşlemimiz bu kadar. Şimdi bunları yayma işlemine geçelim. Yayma işlemi için şöyle bir parça kullanacağım ben. Üzerlerini taşırmadan ne fazla koyun ne az koyun. Hani azı karar çoğu zarar demişler ya, bu şekilde üzerlerine güzelce sürelim. Aynı şekilde bunu da. Sadece kristalin üstü kaplı olsun yeter. Kenarlarına taşırmanıza gerek yok. Şu an fazlalık bile var yani üstünde. Şu an üstünde fazlalık var görmüş olduğunuz gibi. Şimdi yavaşça bloğumuzu yerleştirmeye geldik. Bloğumuzu yerleştirirken mümkün olduğunca tek seferde oturtmaya çalışın. Eğer tek seferde oturtturamazsanız buralar sağa sola yayılacaktır. Sağa sola bulaşacaktır. Bulaşan parçalar şuradaki komponentlere temas edebilir, kısa devreye sebep olabilir. Bunu mümkün olduğunca tek seferde yapın. Vidaları denk getirmeye çalışın. Daha önceki videomda da bahsetmiştim. Mümkün olduğunca vidaları karşılıklı sıkın arkadaşlar. Bloğumuzu takma işlemimiz bitti. Fan kablosunu takmayı unutmuyoruz. Bilgisayarımız açılışta ya hata verecektir ya da soğutma işlemini yapmayacaktır hata vermezse dahi. Kartımızı koyalım şöyle. Alt kapağımızı getirelim. Alt kapağımızın da iç temizliğini yapalım. Alt kapağımızda ne vardı? Şuralarda toz birikmeleri olabilir hafiften. Onları temizleyelim. Şu delikleri, buraları temizleyelim. Şimdi ise kartımızı yavaşça yerine oturtacağız. Denkleri, VGA çıkışlarını, USB çıkışlarını falan denk getirmeniz gerekiyor. Denk getirip yavaşça yerlerine oturtturun. Hatta şurada bir tane plastik varmış, onu çıkaralım. Koruma plastiği. Şunu da alalım.
Şimdi yavaşça yerine oturtacağım. Denk getirmek için şu şekilde yerlerini hizaladım. Bıraktım. Kartım yerine oturdu. Şimdi oturduktan sonra altta görüyorsunuz kablolar kalıyor. Kabloları şöyle bir tornavidayla yavaşça çekin. Burada da bir kablo kaldı altta. Kabloları mümkün olduğunca yavaşça çekin arkadaşlar yukarı doğru. Şimdi güç kablomuzu bağlayalım. Ardından USB panelimize, yan panele giden kablomuz. Onu takalım. Bunları takarken dikkatli olun arkadaşlar. Çok çabuk kırılabilen, bozulabilen parçalardır bu soketler. Yerine şöyle oturttum, bıraktım. Şimdi ise aynı şekilde en son ne söktüysek o parçaları geri takıyoruz.
Arkadaşlar işlemlerimiz bu kadar. Kapaklarımızı taktık. Bataryamızı da oturttuk yerine. Şimdiki işlemimiz bilgisayarımızı açıp kontrol etmek. Bakalım çalışıyor mu, çalışmıyor mu? Bozduk mu yoksa? Yoksa başarılı mı olduk? Onu bir görelim. Bilgisayarımızı açtık. Açıldı. Start verdi. Görüntü de geldi. Şu şekilde görmüş olduğunuz gibi. Hard diskleri okumasını bekleyelim. Evet, şu an okumuş oldu. Bir de açılış yapalım bakalım. Arkadaşlar bu tür içeriklere merakınız varsa, ilginiz varsa lütfen kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.